Arkadaşlar selam. Doktoralı Adam'ın yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Arkadaşlar sizinle bugün küçük bir konu üzerinde duracağım. E, bu Ford Transit'in ben daha önce inceleme videosunu yapmıştım. E, fakat bana çok soru geldi. E, işte memnun musun, alınır mı, ne kadar yakar e, falan gibi. Özelden de çok sorular aldım. E, boyutu nedir falan diye. Arkadaşlar bugün e, şöyle bir bana bir soru daha gelmişti. Doblo yerine kullanılır mı? Doblo yerine işletim maliyeti nasıldır falan gibisinden. Arkadaşlar biliyorsunuz Doblo'ların çoğu da ticari araçlar. Onların e, aşağı yukarı üç beş e, işletim maliyetiyle bunun işletim maliyeti arasında sadece yakıt farkı vardır arkadaşlar. Bunlar biraz daha fazla yakar. E, bunun şu an yakıtını soracak olursanız yüz kilometrede e, yaklaşık on litre gibi e, bir mazot e, tüketimi var. Biz son derece e, kendisinden memnunuz. Yaklaşık beş senedir e, bizde bu araç. iki yüz elli yedi bin kilometrede arkadaşlar. E, biz bunu yüz seksen bin kilometrede almıştık. Rutin bakımları haricinde bize hiçbir sorun çıkarmadı desek yerindir, yeridir yani. Ufak tefek problemler çıkardı tabii ama çözülmeyecek bir şey yoktu. Arkadaşlar biz de bundan önce Ford, e, Ford Transit'ten önce Volkswagen e, Transporter da vardı. E, T dörttü bin dokuz yüz doksan dokuz modelde. Çok iyiydi. Taksi gibiydi arkadaşlar. Ondan çok memnunduk. Yakıtı buna göre biraz daha azdı onun. E, o iki buçuktu o da. iki buçuk T D i'ydi. Ama arkadaşlar o az yakmasına rağmen bundan daha fazla işletim maliyeti vardı. Çünkü e, bir yere gittiğinizde, yani bozuk yollara gittiğinizde ön takım e, yıpratma olayı onun buna göre biraz daha yüksekti. E, bu araca göre. O nedenle bu şekilde bir problem olduğu için biz e, onu bu araçla değiştirmek zorunda kaldık. Bize sürekli problem çıkarmaya başlamıştı. E, o full koltuk bir araçtı arkadaşlar bizim o Volkswagen Transporter. E, yani onu çok fazla bu ticari amaçlı için kullanmıyorduk ama işte rutin, e, biliyorsunuz köyde kentte gittiğinizde ufak tefek meyve sandıkları olur, bir şeyler olur. Böyle bozuk yollara sokmak zorunda kalıyorduk. O nedenle o tarz eğer yollara sokacaksanız Transporter çok uygun bir araç olmuyor arkadaşlar sizin için. E, Transit gerçekten e, eskiler derler ya, çok e, çilekeş bir araç. Zaten e, bunun çilekeş bir araç olması arkadaşlar biliyorsunuz günümüzde ticari iş yapan insanların e, neredeyse tamamına yakını e, Ford Transit tercih ediyorlar. Arkadaşlar bunun da bir nedeni bu araçların e, çok sağlam olması, gerçekten e, sıkıntı çıkarmaması, çok fazla bir sıkıntı çıkarmaması. Zaten bu araçlar sağlam olmasa arkadaşlar şirket çalışanlarının elinde tamamen çöp olur giderler yani. Biliyorsunuz herkes e, yani Kendi aracı gibi kullanmıyor. Kullanan arkadaşlara hiçbir lafım yok. Ee, tabii ki iyi düzgün kullanan arkadaşlar da var ama geneli arkadaşlar arabaları çok yıpratıyorlar. O nedenden dolayı bu araçların sağlam kalabilmesi çok zor. E, bugünkü videomda buna değinmek istedim. Yani alıp kullanmak istiyorsanız son derece güzel ve mantıklı bir tercih olabilir sizin için. E, Ford Transit. E, biliyorsunuz zaten e, sahibinden nokta com'a girerseniz de orada e, yıllık M T V'si her şeyi yazıyor arkadaşlar. Ne kadar altı aylık M T V'si diye model yılına göre bakabilirsiniz. Yakıt tüketimini de zaten ben söyledim. E, fiyatları da arkadaşlar değişken, gerçekten kilometresine göre değişkenlik gösteriyor. O nedenle yani siz ne tercih edecekseniz ona göre değişkenlik gösterebilir arkadaşlar. Videoları beğeniyorsanız beğenmeyi, abone olmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.